Başarısızlık bir opsiyon değildir. Eğer başarısız oluyorsanız inovasyona yeterince önem vermiyorsunuz demektir. YÜKLENİYOR X başlıyor. Clash of Clans'ın vizyoner oyuncuları. Merhaba. Bugünkü konumuz Elon Musk. Elon Musk'ı biliyorsunuzdur. Sürekli gündemde olmayı başaran bir iş adamı, bilim insanı kendisi. Tesla'nın ve SpaceX'in sahibi. Tesla biliyorsunuz elektrikli bir araba ve SpaceX'te sürekli uzayla ilgili roketti, Mars'a yerleşmekti, uzay sondasıydı. Son gündemde Starlink uydu treni var, meşhurdur. Gökyüzünde böyle tren şeklinde ışıklar hareket etti. Biliyorsunuz çok vizyoner bir insandır kendisi. Biz de bu oyunda birazcık vizyonerlik yapacağız ve çok ütopik gelişmelere adım atacağız. Nedir bu gelişmeler? Tabii ki 7. inşaatçı. Bazıları 6. inşaatçı diyor ama burada 5 tane var asıl köyde. İnşaatçı üstünde de bir tane var. Bizim alacağımız Otto Kulübesi'ndeki inşaatçı 7. inşaatçı. Yani bence buna 7. inşaatçı desek daha uygun olacak ve ben 7. inşaatçı diyeceğim. Adını da Elon Musk'ın oğlunun ismi gibi acaba XAA12 mi koysak ya da bilmiyorum yani ne koysak, bunun hakkında düşünebiliriz. Yorumlara yazabilirsiniz. Bir anket yapabiliriz. 7 İngilizcesi 7 demek. XAA7 diyebiliriz ya da farklı bir isim koyabiliriz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Siz hangi ismi istiyorsanız o ismi koyalım. Birazcık böyle ilginç olsun ama. Hani ileri görüşlü bir isim olsun. Şimdi geldik 7. inşaatçımızı nasıl alacağımıza. 7. inşaatçımızı almak için bazı şartlar var arkadaşlar. 4 tane belirgin şartı var aslında. Bunlardan birincisi asıl köyle ilgili olanı 3 tane binayı geliştirmemiz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi toptu ve topu geliştirdik. Biz çift top yaptık bu şekilde. Seri ve normal diye ayrılıyor. Çift top yaptık bu şekilde. İlk şartını yerine getirmek için okçu kulesini de geliştirmek ve havan topunu da geliştirmek gerekiyor. Bunları da yapacağız arkadaşlar. Hızlandıracağız bunları yapmak için. 7. inşaatçıyı almak için. Diğer şartı nedir arkadaşlar? Top arabasını 18. seviyeye çıkartacağız. Şartlar arasında en kolayı bu gibi geldi bana. Çünkü top arabası zaten 11. seviyede ve 12. seviyeye çıkacak. 18. seviyeye hiçbir şey kalmadı. Yani 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 çok az kaldı. 6 birim kaldı. 6 yükseltme sonrasında 18 olacak. Diğer şartı arkadaşlar Mega Tesla. Mega Tesla'yı 9. seviyeye çıkartmamız gerekiyor. Mega Tesla'yı bulalım. 8. seviye inşaatçı binası gerekiyor. Bunu da almamız için 8. seviye inşaatçı binası gerekiyor. Bizimki 6, 7 olacak, 8 olacak. Sonra Mega Tesla'yı alacağız. 9. seviyeye çıkartacağız. İşin içinde Tesla varsa Elon Musk da olması gerekiyor diye düşündüm. Ve bizim gibi şu anda da vizyoner programlar yapıyor. Çok erken bir şekilde 7. inşaatçıyı almaya kalkıyoruz. Bunu yapsa yapsa Elon Musk yapar dedik. Ve Bu şekilde yola çıktık bakalım. Diğer şartımız nedir? Savaş makinesini 30. seviye yapacağız. Arkadaşlar en zoru bu. Bak hiçbir şey değil. Yani Mega Tesla'yı yaparız. Top arabasını zaten yapacağız. Sırköy'de 3000 ay zaten geliştiririz. Sıkıntı değil. Ama savaş makinesini 30. seviye nedir ya? Yani bunu daha erken alabilirlerdi. Biz şu anda bir sonraki yükseltmemiz 5. seviye olacak. Maalesef iksir de kazanılması çok zor. Hem birliği geliştirmek hem de savaş makinesini geliştirmek zor ki savaş makinesini savaşlarda kullanıyoruz da. Kullandığımız için de biraz zor oluyor. Ancak top arabası 18 olduktan sonra seri bir şekilde, hızlı bir şekilde arka arkaya savaş makinesini yükseltebiliriz. Evet arkadaşlar, 7. inşaatçıyı almak bu şekilde. 4 tane şart var. Bu şartı yerine getirdiğimizde oto kulübesine dokunuyoruz ve inşaatçılardan birisi tekneyle hop asıl köye gidiyor. Asıl köyde ona istediğimiz görevi verebiliriz. Ya bu asıl köyde benim çok böyle angarya işler var. Mesela büyücü kulesiydi, okçu kulesiydi. Bunlar yükselecekler. Tabi inşaatçı yok. Yani bir fazladan bir inşaatçı daha olursa hızımız %20 artmış olacak. Teknik olarak %25 inşaatçı var. Bir inşaatçı daha gelince %20 artmış olacak ve çok iyi olacak arkadaşlar. Bakalım ordumuz ne durumda? 8 tane cadımız var. Şu an cadı etkinliği olduğu için cadı bastım. Zaten kara iksir fazlasıyla olduğu için kara iksirle ilerliyorduk. Cadı etkinliği de tam üstüne denk geldi. Tekrar bir bakalım. Cadı etkinliği 3 tane cadı kullanılmalı. Daha sonrasında da araştırma iksiri veriyor bize. Kalan süre 2 gün 21 saat. Hayli hayli yaparız. Zaten sürekli kara kışla birliklerini kullanıyoruz. Hadi bir savaş yapalım. Cadılarla bir savaş yapalım ve sonrasında tekrar inşaatçı üstüne dönelim. Arkadaşlar bu ordu kombinasyonunu ben şu şekilde kurdum. 9 tane büyücü, 1 golem, 8 cadı ve 4 tane şifacı. Zaten cadı saldırıları golem ve şifacı olmadan yapılmaz. Önce kraliçe yürüyüşüyle başlarsın. Golemi bırakırsın, cadıları korur. Büyücülerle birazcık temizlik yaparsın ve arkadan arkadan cadılar iskeletleri gönderir. Bu şekilde klan kalemize de 7 tane dev aldık ve büyü olarak da tabii ki iskelet büyüsü aldık cadılarla uyumlu olsun diye. Bir de yolu açması için tokmak var. Evet arkadaşlar, şimdi saldır diyelim. Güzel bir köy bulalım. Arkadaşlar ölü bir köy. Yani ölü bir köy olduğu için ben bu fırsatı değerlendirmek istiyorum. İleri demeye elim varmadı açıkçası. Toplayıcılar, madenler ağzına kadar dolu. X ayları bitmiş. Cehennem kulesi sönmüş ve harika gözüküyor. Kraliçesi ve barbarı kralı da çok fazla da yüksek değil. Nereden başlayalım? Yukarıdan başlayalım ki daha çok duvar kırsın. Belediyeye daha rahat ulaşabilir. Şu şekilde yapsak acaba kulübeyi, inşaatçı kulübesini yıkar mı diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, inşaatçı kulübesini yıktık. İlginç oldu gerçekten. Şu şekilde okçumuzu bırakalım. Arkasından 4 tane şifacımızı bırakalım. Birazcık ilerlemesini isteyeceğim ben. Hem bu tokmak yolu açsın. Bu taraftan da Baba Kralımız bir tane büyücüyle o tarafı temizlesin ki kraliçe o tarafa gitmesin. Evet arkadaşlar. Kraliçe sol taraftan temizler ancak şuradan ben atlama büyüsüyle şu şekilde büyücüleri bırakarak ve golemi bırakarak yardım etmek istiyorum. Kime yardım etmek istiyorum? Baba Kral'a. Şuradan büyücüleri bir bırakalım. Büyücüler diyorum, cadıları bırakalım. Yine bir atlama büyüsü kullanacağım arkadaşlar. Şurada bir şifa kullansaydık önce bir de yanlış kullandık. Yani devleri kurtaracaktım ama kurtaramadım devleri. Olsun bakalım. Kraliçeyi bir dondurmak istiyorum ben. Şuraya bir buz atıp iskelet büyüsünü attım. Atlama aktif. Şuraya da bir atlama koyalım arkadaşlar. Şurada bir şifa kullanmak istiyorum ki ölmesin cadılar. Evet, %50'yi geçtik ama daha da ilerlememiz lazım. Şurada ben Tesla'ları donduracağım. Tesla'lar çok acımasız davranıyorlar çünkü. Şu iskeletler, iskelet büyüsünden gelen iskeletler. Aslında burada golem yani bassa gaza gitse ve en önden gitse çok rahat bir şekilde halledecekler. Cadılar gerçekten çok güçlü. İskeletler de bir araya gelince duvar falan dinlemiyorlar. Bayağı bir yağmalıyorlar. Tabii golem yavaş yavaş gidiyor. Hızlı gitmiyor bak. Normalde duvarlar falan delinmesi çok zordur ama cadılar bana mısın demiyor. Binayı da alacaklar. Bizim kraliçemiz de buradan geliyor yavaş yavaş. Yani fullememiz zor olacak. Çünkü korumamız kalmadı. Golem gitti. Bir de süremiz de kalmadı. Ancak %70'i çok rahat bir şekilde geçeceğiz. Ganimetin de büyük bir kısmını alacağız zaten. Şurada şifaya yeteneği kullanalım. Burada yeteneği kullanalım. Biraz hızlandıralım. Evet. Abonelerimiz giderek artmakta arkadaşlar. Arkadaşlarınıza, çevrenize söyleyin ve videonun gelişmesine yardımcı olun dostlar. Dediğim gibi 100 aboneye geldiğimizde seri bir şekilde çekilişlerimize başlayacağız. Sürekli altın bilet çekilişleri yapacağız ve bütün arkadaşlara altın bilet, bütün üyelerimizi, bütün abonelerimizi altın bilet dağıtmaya çalışacağız. Kanala mutlaka abone olmayı ve düşüncelerinizi bu videonun altındaki yorumlarda paylaşmayı unutmayın dostlar. Sağlıcakla kalın. Bol ganimetli, bol kupalı günler dilerim. Hoşça kalın.
Bana göre sıradan bir insanın sıra dışı olmayı seçmesi mümkündür. Yükleniyor X tamamlandı.